Geldiniz çocuklar.
Ondan sonra
Hoş geldiniz. Ne alacaksınız?
ee, bir şey dedim.
Ne alacaksınız?
Ben şunu istiyorum.
Ee, ben bunu istedim.
Evet.
O benim.
Bunu.
Tamam, aldıklarınızı şöyle bırakabilirsiniz kasanın oraya.
Ben bunu.
Hoş.
Peki ne diyeyim? Ben bunu alayım.
Alım ben bunu herhalde.
Şöyle ben okutayım bunları.
Ben bunu, ben bunu alayım.
Evet. Poşet istiyorsunuz değil mi çocuklar?
Ya Elif benim. Evet istiyoruz.
Poşet de geçiriyorum.
Ben bu.
Buyurun.
Evet.
Abım nerede tanım?
Tamam.
Abım.
Tamam, teşekkürler. Tamam, bunu da.
Abım.
Evet. Evet, bunları aldık.
Alın bunu da.
Bir dakika dıdıt. Şunu da geçirelim.
Hadi, hadi verin bize.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Bana ver, bana ver.
Şimdi aldıklarınız beş yüz elli lira tuttu.
Oha!
E ne olsun yani?
Oo,
Paranız yok mu çocuklar?
para, parası, benim param yok.
Dur dur. Cebimde olanı.
E nasıl alacaksınız o zaman bunları?
Ah, yere düşmüş beyefendi.
Benim param yok.
Ama bakayım. Şuraya okutabilirsiniz. Temas özelliğiniz varsa şuraya okutabilirsiniz.
Beni, beni, ben, bana adam alayım.
Var.
Bana adam alayım.
Dın.
Aa, geçmedi. Yeterli bakiye yok. Ne yapacağınız?
Ama şey, anne, anne.
Bazılarını bazılarını bırakmak zorundasınız.
Anne, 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 anne.
Bazılarını bırakmak zorundasınız.
Anne.
Hı.
Anne bana nasıl oluyor? Ben bunu şaşırıyorum baba. Baba, bunu çocuğum. Baba.
Ya bir dakika Elif Hüma. Şimdi paranızı öde ödememişsiniz. Yani ödeyemiyorsunuz. Bu aldıklarınızı bırakmak zorundasınız.
He, Elif'in aldıklarını bırakayım.
E senin aldıkların ne olacak?
<laughs> Güzel.
<laughs> Elif, e senin paran var mı Elif Hüma?
Yok.
Burada.
Onu diyorum ben.
Nasıl?
Evet, bu burada duracak.
Ee, senin aldıkların da o zaman üç yüz elli lira yapıyor Enes Kartal. üç yüz elli lira var mı?
Kart.
Aa, yine yetersiz bakiye diyor.
Ben işeceğim.
Ne yapacaksın şimdi?
Ben işeceğim. İşeceğim bunu.
Al o zaman.
<laughs> Şimdi sıfır.
Şimdi.
Ben, ben işeceğim bunu.
Bir şey almıyorsunuz. <laughs>
İşeceğim.
Ya hayır.
Paranız yok. Paranız yok, içemezsiniz hanımefendi.
İçeri.
Hayır, olmaz.
İçeri.
Hırsız mı?
Olmaz.
İçeri.
Ay, hırsız var. Parasını ödemeden içiyor.
Hırsız!
Parasını ödemeden içiyor. Olmaz.
Eller kaldırın.
Polis. Polis arıyorum. Evet, polis mi? Burada burada markette bir kız çocuğu var.
Evet.
Parasını ödemedi. Süt içmeye çalışıyor.
Tamam.
Gelir misiniz çabuk?
Geliyorum.
Çabuk gelir misiniz?
Oy.
Ay, içiyor sütümüzü.
Bang bang bang. Bum.
Sütümüzü içiyor.
Bum bum.
<laughs> Ya.
Bum bum.